Merhaba sevgili dostlar. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Koca Mustafa Caddesi'nin hemen üzerindeyiz. Bugün sizlere 4+1 ayrı mutfak güzel bir villa sunumu için geldik. Hemen Sinan'a teşekkür ederim. Bitişik nizam değerli arkadaşlar ama caddeye cepheyiz. Deniz manzaramız mevcut. Hemen Sinan kardeşimle beraber villamıza doğru gidelim. Giriş kapımız burada. Ön ve arkadır. Arka taraf değil, ön taraftan bahsediyoruz. Yani caddeye cephe olan villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. İkimizin girişi de, yani iki villanın girişi de buradan. Birisi arka tarafa gidiyor. Birisi de hemen görmüş olduğunuz gibi bu kapıda. Tabii bizim burada neyimiz var? Çok güzel, çok rahat bir veranda alanımız var. 45'e 45 yarım at güzel kalebodur döşenilmiş. Üzerine pergülesi atılmış. Gördüğünüz üzere cadde üzerinde deniz manzaralı güzel bir villadan bahsediyoruz. Tabii bu villa sıfır normalde ama ikinci ele düştü. Çünkü birisi aldı, bir ay oturdu. Ondan sonra tekrar satılığa çıkarıldı. Dolayısıyla biz de bugün geldik. Bu güzel villayı siz değerli müşterilerimizle paylaşmak istedik. Tabii veranda alanımızı gördük. Şimdi hemen çelik kapımıza doğru gidiyoruz. Çelik kapının ön tarafında güzel bir kabin yapmış PVC ile. PVC ile kabin yapmış. Kabinden içeri girdiğimizde bu vestiyer alanımız var. Yani elbisenizi, ayakkabınızı koyabilecek bir alan düşünülmüş. Hemen çelik kapıdan içeri girdiğimizde gördüğünüz üzere porselen seramik döşenilmiş. Gene 45'e 45 değerli arkadaşlar. Tabi renkler ve zevkler tartışılmaz. Gayet güzel bir şekilde döşemesi yapılmış. Karşı tarafta televizyon ünitesi düşünülmüş. Ağırlıklı antresit renk boya kullanmış ve beyaz. Ön tarafa da sürgülü kapı verilmiş. Veranda alanına çıkış için led ışıkları mavi, spot lambalar verilmiş. Tabi ve burada da bir ay oturan arkadaşımız raflar falan koydu buraya. Dolayısıyla ayrı mutfak demiştim. Burada sürgülü bir kapıyla mutfağa geçişimiz söz konusu. Hemen şöyle açtığımızda değerli arkadaşlar gördüğünüz üzere hemen başlayalım. Buzdolabı yeri. Çekmecelerimiz şu şekilde gördüğünüz gibi. Tabi burada fırın, set üstü ocak. Zaten dablumbazımız mevcut. Bulaşık makinesi. Gayet güzel bir evyemiz mevcut. Burada da çok kullanışlı, çok amaçlı raflarla, dolaplarla yapılmış güzel bir yer. Ayrı mutfak dediğimiz bu şekilde. Kalorifer tesisatları döşenmiş, altyapısı tamamen bitmiş. Güzel bir şey. Tabi burada bir ay arkadaşımız oturdu demiştim. Burada klima çalışırken dublex villa, yani triplex villadan bahsediyoruz. Buradaki hani kliması vesairesi çalışırken ısı kaybına uğramadan burada panjur sistemi yapmış değerli arkadaşlar. Panjuru açtığımızda buradan üst kata çıkabiliyoruz. Tabi üst kata çıkmadan önce burada merdiven altında bir tuvalet alanımız mevcut. Gördüğünüz gibi Hilton dolabı, tuvaleti. Karşıya da bir dolap yerleştirmiş ekstradan malzeme koymak için.
Şimdi burayı da tanıttık. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerler alın kısımları, yani rıhları o şekilde yapmış. Üzerine de bej basamaklar koymuş. Tabi alüminyum korkuluklarımız mevcut. Sensörlü spot lambalarımız mevcut. Onun dışında da aplik lamba düşünülmüş. Yukarıya çıktığımızda gene 45'e 45 kalebodur döşenilmiş. Porselen seramik güzel bir hol alanımız var. Hemen birinci yatak odasına geçelim. 4 oda bir salon ayrı mutfaktan oluşuyor. Birinci odaya geldiğimizde ideal büyüklükte bir oda. Tabi burada da bir yüklüğümüz var. Yani gömme dolabımız da var. Bunu aldığınızda herhangi bir dolap almanıza hiç de gerek kalmayacak. Değerli arkadaşlar, taşıyıcı kolunun arasında gömme dolabı yerleştirilmiş. İç kapılara baktığımız zaman pres kapı içerisine kumlama tarzı cam yapmış. Işık aydınlatma için çok da güzel oluyor. Birinci odamız bu şekilde. Hemen ikinci yatak odasına geçelim. İkinci yatak odasına geldiğimizde bu da ideal ölçülerde. Ön tarafta güzel bir sürgülü kapı ve balkona çıkışımız söz konusu. Burada da gördüğünüz üzere panjur sistemlerimiz mevcut. Yani bütün evimizde panjur sistemlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere uzaktan kumandalı. Keşke bu mavi ışık olmasaydı ama bunlar çok basit şeyler, değiştirilebilir. Beyaz daha hoş gösteriyor değerli arkadaşlar. İkinci odamız bu şekilde. Birinci katta 3 tane yatak odamız var. Hemen üçüncü yatak odasının içerisine girelim. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde gene klimamız mevcut. Vestel marka Adventure klima. LED ışıklar, ortadaki böyle güzel bir avize. Ön tarafta da gene sürgülü kapımız, sinekliklerimiz mevcut. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşının göbeğinde sayılabilecek bir yerden bahsediyorum değerli arkadaşlar. Üçüncü odamızı tanıttıktan sonra hemen şurada bir genel banyomuz var. Genel banyonun içerisine geldiğimizde gördüğünüz gibi 120'ye 120 duşakabinimiz mevcut. Şeffaf temper camla yapılmış. Tuvalet alanı buraya düşünülmüş. Hilton dolabımız, tabi yanında da gene çok amaçlı, çok kullanışlı çekmeceler, raflarımız var. Aynamız da karşıda. Tabi bakımsız biraz. Buraya bir temizlik falan yapıldığı zaman son derece güzel bir yerden bahsediyoruz. Yukarı doğru çıkacağız. Müştemilat kısmına değerli arkadaşlar. En güzel manzara, en güzel kullanım alanı da müştemilat kısmında. Çalışıyoruz değerli arkadaşlar. En uygun portföy neredeyse biz oradayız. Yukarıya çıktığımızda gene bir sahanlık alanımız var. Burada ikinci genel banyomuz var. Hemen Sinan kardeşimle beraber bir bakalım. Burada gördüğünüz üzere ahşap görünümlü güzel Hilton dolabı, üzerine seramik evye, ayna, duşakabin, tuvalet alanı. Sinan biraz kameradan gezdirsin sizlere banyonun içerisine. Gene porselen cam seramik kullanılmış değerli arkadaşlar. Son derece şık ve modern bir şekilde yapılmış. Sıfır sayılabilecek bir evden bahsediyorum. 2 yaşında değerli arkadaşlar.
2 yaşında, iskanlı ve kat mülkiyetli. Hemen dördüncü yatak odasının içerisine geldik değerli dostlarım. Hemen şurada yine bir panjur sistemimiz var. Yani odayı aydınlatmak açısından güzel bir panjur sistemimiz var. Odamız son derece geniş, ferah bir şekilde dizayn edilmiş. Tabi odanın içerisinde de terasa çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Sürgülü kapıdan dışarıya çıktığımızda pergülesi yapılmış. Etrafını PVC pergüleyle tamamen kapatılmış. Burayı da kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere önümüz tamamen caddeye cephe, caddeye cephe full deniz manzaralı Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Şimdi geldik. Tabi haklı olarak çamaşır makinesi nerede diye sorar iseniz teras kısmında burada bir çamaşır makinesi yeri hazırlanmış değerli arkadaşlar. Tabi güneş enerjisinin tesisatı çekilmiş, yukarıda ayakları da hazır ama güneş enerjisinin dışında siz buraya 60, 70 veya 80 litrelik termosifon kullanabilirsiniz. Sıcak suyunuzu burada karşılayabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Koca Mustafa Cadde'nin hemen üzerindeyiz. Bugün sizlere ön cephe, yola cephe, 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak, 7 bina, güzel bir villa sunumu için geldik. Malumunuz biliyorsunuz artık insanlar 2+1 dairelere 3 milyon, 3 milyon 500 bin lira istiyor değerli arkadaşlar. Tabii fiyatını da merak ediyorsunuz. Bu güzel evimizin fiyatı 3 milyon 600 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 3 milyon 600 bin Türk lirasına bu güzel villamıza sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.